Tohumdan başlayarak üretim süreçlerinde tamamen çiftçinin yanında olarak ve sonrasında da üretilmiş olan ürünü gerek iştiraklerimiz gerekse pazarın ihtiyacı olarak da pazara taşıma noktasında bütün aşamalarda çiftçinin yanında olacak bir tarım kredi göreceksiniz.
Biz her zaman olduğu gibi Türk çiftçisi olarak yerlilikten, millilikten yanayız. Maliyeti açısından bizde bir yüzde kırk para cebimizde kalacak açıkçası. Verimde de aynı verimleri yakalarsak ya da üzerine geçersek tercih edilebilir kesinlikle. Benim tavsiyem budur yani.